Herkese merhaba. Bugün Pazardan Pazara programının ikinci bölümünde ve Bornova Küçükpark'tayız. Önce birinci yarışmacımız Nehir'i yanıma alıyorum. Nehir. Şimdi de ikinci yarışmacımız Merve'yi yanıma alayım. Evet, önce yarışmacılarımıza kartlarını takdim ediyorum. İçerisinde 100 TL olan bu kartları yarışma boyunca kullanacaklar. Nehir'in düşüncelerini alalım. Sen bu yarışma hakkında ne düşünüyorsun?
Yarışma için çok heyecanlıyım ama kendime çok güveniyorum. Rakibimi kırmak istemem ama çok başarılı olacağımı düşünüyorum.
Peki Merve'nin düşüncelerini alalım. Sen bu yarışma hakkında ne düşünüyorsun?
Ben kendime çok güveniyorum. Ve eminim kazanacağıma. <laughs>
Tamam, süper o zaman. Yarışmamız başlasın.
Şu an Bornova Küçükpark'ın bir butiğine geldik. Merve için fena şeyler bulmayı düşünüyorum. Şimdi şuradan başlayacağım. Biraz bakayım. Şu aklımda. Merve beni eleyeceğini söylemiş. Çok iyi bir rakip olduğunu düşünüyor. Ama bence çok kötü. Onun için bu program biraz kolay olacak. Çünkü zaten zevksiz. Ama benim için zor bir konsept. Bu mağazadan bir şey bulabiliriz gibi düşünüyorum. Birkaç yere daha bakarız yine. Aklımdakilere bakayım bir. Şu ikisiyle bayağı kötü görünebileceğini düşünüyorum. Birkaç şeye daha bakalım. Şöyle ön açık bir şeyle bu tarz bir şey giydirmeyi planlıyorum Merve'ye. Ya da şu tarz bir şeyle karışık güzel olabilir. Bunlara bakacağım ve birkaç tane alayım. En son karar veririz. Bunlara karar verdim. Nasıl sence?
Evet Nehir, kesinlikle çok kötü görünüyorlar. Bence gerçekten çok iyi bir seçim yaptın.
Merve hakkında çok konuştu. Onunla ilgili kötü kararlar almayı planlıyorum. Hangisi dersin?
Kırmızı olan çok daha demode gibi.
Kırmızı mı? Ya bu ikisine karar verdim o zaman. Yeterince kötü olacağını düşünüyorum. Onun da zevkine biraz uygun. İçeriye gidelim, ödeyelim şimdi. Fiyatı ne kadar?
68 lira 50 kuruş.
Tamam.
Şu.
Şöyle verdim. İyi günler de olsun. Merve için yeterince kötü bir alışveriş yaptım ama 20 liralık bir bütçem daha kaldı. Onunla da kötü bir çorap almayı düşünüyorum. Burada iki çorap arasında kaldım ama bunu alacağım şimdi. Berbat bir kombin oldu. Kesinlikle kazanacağım.
Şimdi Bornova'dayız. Butiğimi seçtim. Bornova Küçükpark'ta bir butikteyiz. Nehir'in zevksizliğine uygun kıyafetler seçeceğim. Ve burada bunu beğendim. Nehir için. Şu olabilir. Onun dışında bu tarafa gideceğiz. <laughs> Sizi böyle alacağım. Bunların içine şöyle bir şey düşünüyorum. Sizce hangisi? <laughs> Bunu alacağım. Altına da
Orada zaten iki tane olsanız var.
şöyle bir şey alacağım. Ya da böyle.
Bence gerçekten de kötü görünüyorlar.
Hı, bu kadar.
İyi bir seçim.
Şimdi bunların fiyatı ne kadar yapıyor?
50, 50, 100, 130 yapıyor. 100 lira alalım.
Tamam. Şöyle vereyim. Teşekkür ederim.
Pazardan Pazara programının son etabı olan jüri etabına hoş geldiniz. Şimdi birazdan yarışmacılarımız buraya gelecek ve jürilerimiz Berkay ile Sude onları oylayacaklar. Bakalım oylama nasıl olacak? İlk yarışmacımız Nehir, Merve'nin hazırladığı kombinle bakalım jürilerden nasıl yorumlar alacak.
Bu güzel.
Ben gerçekten yani ayrı ayrı bakıyorum. Hani diyorum bir ucundan belki tutabilirim. Kesinlikle tutamadım. Hani böyle köye gitmişim de böyle paçavraları bulmuşum, giymişim, üstüme geçirmişim. El bezi yaparım ben bunlardan. Temizlik yaparım üstüne bir de. Yani <clears throat> hiç olmamış. Hiç sıfır.
Ya ben Sude'ye katılamayacağım. Ben şahsen beğendim. Ben bunun aynısını Paris Moda Haftası'nda benzerini gördüm. Yani biraz çakma olmasından dolayı biraz puan kıracağım yani. Bir esinlenme durumu olmuş. O da oradaki tasarımcıya saygımdan ama ben şahsen beğendim.
Puan veriyorum.
Hadi bakalım.
Puanım 1. 1, 1. Hiç beğenmedim. 0.
Biraz daha büyük keseyim. Burayı kesersiniz. Benim puanım da 5. Yani bence fena değil. Yani gördüğüm en iyi kıyafet diyemem ama dediğim gibi çok orijinal olmamasından dolayı biraz artık puanını kırdım.
Buna 5 vermiş olmana gerçekten inanamıyorum. Acaba diğer yarışmacılara ne vereceksin yani?
Yani geçen şimdi yani biliyorsun biz buranın gediklisiyiz, her hafta burada jüri yapıyoruz. Geçen haftayı biraz şey yaparaktan, baz alaraktan yani daha kötü bir şeyin gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden çok puanımı esirgemedim o yüzden.
Anladım. Anladım. Beni şok ediyorsun gerçekten Sör.
Şimdi de sıra ikinci yarışmacımız Merve'de. Nehir'in hazırladığı kombinle Merve jüri karşısında.
Ben daha fazla bakamayacağım. Yani
Yani benim aşırı derecede mide bulantısı başladı bende.
görme kaybı yaşıyorum şu anda.
Hani böyle baktıkça baktıkça renkler mi desem, şekiller, şukullar mı desem sana anlatamam. Aşırı derecede midem bulanıyor şu anda.
Yani o tövbe estağfurullah. Yani
Felaket.
bakamıyorum ya. Resmen böyle Medusa kafası görmüş gibiyim şu an. Yani taşa dönüşeceğim birazdan.
Sana aşırı derecede hak veriyorum.
Yani tövbe estağfurullah.
Gerçekten rezalet ya. Utanmadın mı ya giyerken?
Ben bakmadan puan verebiliyor muyum ben? Herhalde verebiliyorum yani çok.
Olmuyor herhalde böyle bir şey.
Ben yeteri kadar gördüm herhalde diye düşünüyorum ben. Çok fazla bakmadan ben puanlamaya geçmek istiyorum. Mümkünse arkadaşı sahneden alalım bir an önce.
Yani bir daha ben gerçekten böyle bir rezalet görmek istemiyorum bu stüdyoda. Gerçekten bu stüdyo ikinci bir rezalet kaldıramaz. Bilmiyorum böyle bir puanlama oluyor mu ama ben
İstersen ben göstereyim bu sefer.
Evet. Lütfen.
Yani benim puanım 1. Fazla bile. Ama yine buraya tabii ki de geldiği için teşekkür ediyoruz kendisine. Geçen hafta arkadaşa demiştim gelmese daha iyi olurdu. Neyse fazla bakmayayım ben yine. Yani geldiği için biz teşekkür edelim sana. Sağ ol.
Benim puanım -1. -1 yani. Hani bilemiyorum ya.
Çıkıyor buradan dikkat et.
Kendine nasıl yakıştırdın bunu? Çok kötü.
Ya alın şunu şuradan hadi ya. Hadi güvenlik ya. Alın şunu şuradan.
Daha fazla bakamayacağım.
Evet, Pazardan Pazara programımızın bu haftaki bölüm sonuna geldik. Çok kötü kombiniyle <laughs> Merve'yi giydiren arkadaşımız Nehir bu haftaki yarışmamızın kazananı oldu. Nehir'e soralım. Ne düşünüyorsun bu haftaki program hakkında?
Yarışmanın başında da söylemiştim zaten kazanacağımı. Şaşırtmadı. Biliyordum. Zor oldu benim için çünkü zevkli bir insanım. Ama bakıyorum başarmışım. Çok iyi olmuş.
Peki Merve'nin düşüncelerini alalım. Merve biraz sinirli görünüyor. Merve.
Ben zevkli bir insan olduğum için yapamadım zaten. Biliyorsunuz. Demeyeceğim bir şey.
Tamam, teşekkür ediyoruz.